Sevgili öğrenciler, bölgelerimizdeki ekonomik faaliyetlere geçiyorum. İç Anadolu bölgesi ekonomik faaliyetlerine baktığımızda Ankara, Konya, Eskişehir, Kayseri gelişmiş illeridir. Bölgenin ekonomisi tarıma dayanır. Bölgenin iklimi tahıl tarımına uygundur. Ülkemizde en fazla buğday, arpa üretim alanı Konya Ovası'dır. Buğday üretim sayesinde sanayi de gelişmiştir. Un, makarna ve bisküvi fabrikaları kurulmuştur. Kurak iklimi, bitki örtüsünün bozkır olması ve düzlüklerin geniş yer kaplaması küçükbaş hayvancılığı yaygınlaştırır. Bölgede tiftik keçisinden tiftik yünü elde edilmektedir. Buğdaydan başka arpa, şeker pancarı, patates, üzüm, elma gibi meyveler ve sebzeler yetiştirilir. Yine bölgede turizm deyince Nevşehir, Niğde, Aksaray arasındaki Kapadokya'da bulunan peri bacaları akla gelmektedir. Yine Konya'daki Mevlana Müzesi, Ankara'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi binası, ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi binası, Anıtkabir, yine Polatlı yakınlarındaki Gordion, Eskişehir'deki Yazılıkaya, Odunpazarı evleri, bunlara turizm değerlerine örnek gösterilebilir. Karadeniz bölgesinin ekonomik faaliyetlerine gelince Karadeniz bölgesinde doğu-batı doğrultusunda kıyıya paralel uzanan dağlar, Karadeniz ikliminin görülmesi sonucu yetişen ormanlar ve bölgenin denize kıyısı bulunması farklı ekonomik faaliyetlere imkan tanımıştır. Örneğin ormanlar sayesinde kağıt, mobilya ve kağıt fabrikaları kurulmuştur. Denize kıyısı olan bölgede balıkçılık daha çok Doğu Karadeniz'de balıkçılık gelişmiştir. Önemli bir geçim kaynağıdır. Ayrıca su imkanı bol olan bölgede akarsu ve göllerde tatlı su balıkçılığı da yapılmaktadır. Karadeniz bölgesindeki diğer faaliyetlere baktığımızda bol yağış alan Rize'de çay yetiştirilir. Türkiye'de tek çay yetiştirilen alan Rize Hopa arasındaki kıyı şerididir. Yine fındık, mısır, şeker pancarı, tütün bölgede yetişen diğer önemli tarım ürünlerinden bazılarıdır. Orta Karadeniz'de yine bölgenin ikliminin el verdiği ölçüde sebze ve meyve tarımı yapılır. Karadeniz ekonomisi deyince Zonguldak'ta çıkarılan taş kömürünü unutmamak gerekir. Yine Doğu Karadeniz'de Artvin'de murgul bakır işletmeleri ekonomiye önemli katkıda bulunmaktadır.
Yine Zonguldak'ta çıkarılan taş kömürünü unutmamak gerekir. Burada çıkarılan kömür termik santrallerinde, elektrik üretiminde, Karabük ve Ereğli'deki demir çelik fabrikalarında kullanılmaktadır. Akdeniz bölgesi ekonomik faaliyetlerine baktığımızda iklimi tarıma elverişlidir Akdeniz'in. Yılda birden fazla ürün elde edilebilir. Kışların ılık geçmesi ve güneşlenme süresinin uzunluğu seracılık faaliyetlerini imkanlı kılar. Kış ılıklığına bağlı olarak turunçgil, muz üretimi yapılır, seracılık yapılır. Seracılık sayesinde kışın bile yaz sebze ve meyvelerini yeme imkanı buluruz. Zeytin, pamuk, mısır, yer fıstığı, gül, sebze ve meyveler yetişen diğer ürünler arasında sayılabilir. Antalya Ovası ve Adana'da bulunan Çukurova tarım faaliyetlerinin yoğun olduğu yerlerdir. Üretilen tarım ürünleri fabrikalarda işlenerek sanayiye ham madde olarak kullanılır. Yine konserve fabrikaları, pamuklu dokuma ve yine meyve suyu içecek fabrikaları, çeşitli gıda sektörüne ham madde kaynağı temin edildiği için bu alanlarda çok fazla fabrika, sanayi dalı gelişmiştir diyelim. Demir, çelik, kağıt, gübre, tarım aletleri fabrikaları yine bu bölgenin insanların ihtiyaçları doğrultusunda bölgede üretilmektedir ve buralarda da yine iş imkanı bulunmaktadır. Akdeniz bölgesi deyince turizm faaliyetlerini unutmamak gerekir. Bölgenin sahip olduğu tarihi varlıkları ve doğal güzellikleri sayesinde yerli ve yabancı turistlerin ilgisini de bölgemiz çekmektedir. Yine Güneydoğu Anadolu'ya baktığımızda bölge ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayanır. Güneydoğu Anadolu bölgesi GAP sayesinde Fırat Dicle nehirlerinin suları sulama ve hidroelektrik santrallerinde elektrik üretiminde kullanılmaktadır. GAP sayesinde verimli ovalar suya kavuşmuş. Yüksek yaz sıcaklarının bölgede yılda birden fazla ürün alınmaya başlanmıştır. Ayrıca bazı tarım otoriteleri tarafından bölgenin toprakları ve insanları doğru yönlendirildiği takdirde sadece bölgeye değil tüm Orta Doğu'ya yetecek kadar tarım ürünün yetiştirilebileceği söylenmektedir. Bölgenin dünyada bilinen tarım ürünü Antep fıstığıdır. Karpuz, nohut, üzüm, zeytin, kırmızı mercimek en çok yetiştirilen ürünlerdendir. Bölgede ağırlıklı olarak küçükbaş hayvancılık yapılır. Tarım ürünleri sanayinde gelişmesini sağlamıştır. Özellikle pamuk sayesinde tekstil sektörü gelişmiştir. GAP sosyal ve kültürel açıdan bölgenin gelişmesine büyük katkıda bulunmuştur.
Çok amaçlı Toplum Merkezi Çatom, Başbakanlık GAP İdaresi tarafından ekonomik sosyal kalkınma ve yoksulluğu azaltmak amacıyla kurulmuş merkezlerdir. Genellikle el sanatları, hediyelik eşya, kuaförlük kursları düzenlenerek insanlara meslek kazandırılır. Güneydoğu Anadolu bölgemizde petrol üretimi ekonomiye katkı sağlar. Çıkarılan petrol Batman rafinerisinde işlenir. Petrolün çıkarılması ve işlenmesi insanlara iş imkanı sağlamıştır. Doğu Anadolu bölgesinin ekonomik faaliyetlerine bakınca şiddetli karasal iklimin görülmesi, yükseltinin fazla, arazinin engebeli olması, ulaşım imkanlarının da sınırlı olması, başta madencilik ve sanayi olmak üzere ekonomik faaliyetlerin gelişmesini olumsuz etkilemiştir. Sanayi kuruluşları yetersiz olan Doğu Anadolu bölgesinde halk geçimini hayvancılıktan sağlar. Soğuğa dayanıklı olan tahılların tarımda yapılabilmektedir. Örneğin arpa gibi. Yeraltı kaynakları tarımında bakımından oldukça zengin sayılan Doğu Anadolu bölgesinde lignit, demir, bakır, krom, kurşun yatakları bulunmaktadır. Keban ve Karakaya hidroelektrik, Afşin ve Elbistan termik santralleri bölgenin başlıca enerji üretim kuruluşlarıdır. Doğu Anadolu bölgesinin ekonomik faaliyetleri arasında yine bölgede yaz yağışlarının fazla olduğu, özellikle Erzurum-Kars platolarında hayvancılık gelişmiş. Buna bağlı olarak et, süt ve peynir fabrikaları, diğer de işte kombinaları kurulmuştur. Ülkemizde kayısı denince akla Malatya gelir. Sulanabilen tarım alanlarında şeker pancarı yetiştirilir ve yine bu alanlara yakın yerlerde şeker fabrikaları kurulmuştur. Muş ve Bitlis'te tütün, Iğdır'da pamuk yetiştirilmektedir. Ege bölgesinde dağlar denize dik olarak uzandığı için Akdeniz ikliminin etkisi iç kısımlara kadar sokulabilmekte. Hatta bu sayede iç kısımlar ile kara demir yolu ulaşım daha kolay yapılır. Ancak bölgenin iç kısımları iklim karasallaşır, yükselti artar. Bu nedenle ekonomik faaliyetlerde değişikliğe uğrar. Ege bölgesinin ekonomik faaliyetlerini sayacak olursak sanayi ve turizm geliri fazla bir bölgemizdir. Büyük kentlerin çevresinde kümes hayvancılığı gelişmiştir. Muğla, Aydın, İzmir, Manisa çevresinde arıcılık, kıyılarda balıkçılık vardır. Bölge turizminde Pamukkale önemli yer tutar. Her yıl düzenlenen Uluslararası İzmir Fuarı ticari hayatı canlı tutmaktadır. Akdeniz iklimi sayesinde bölgede incir, pamuk, tütün, zeytin, turunçgil, üzüm, haşhaş gibi pek çok bitki yetiştirilir. Bu bitkilerin ekonomi önemli bir kısmı ihraç edilir. Ülkeye maddi katkı sağlar.
Marmara bölgesi ülkemizin en önemli sanayi ticaret merkezleri Marmara bölgesindedir. Sanayinin gelişmesi için gerekli iş gücü, sermaye, para, ulaşım, pazar gibi imkanlar bölgede vardır. Tarım ve turizmde önemli miktarda gelir elde edilen bölgede başlıca sanayi tesisleri İstanbul, Kocaeli ve Bursa illerinde yoğunluk kazanmıştır. İstanbul ülkemizin en fazla nüfusa sahip sanayisi, ticareti, sosyal ve kültürel açıdan canlı bir ildir. İstanbul ile Çanakkale Boğazları önemli geçiş yollarıdır. İpek böcekçiliği ve kümes hayvancılığı en fazla yapıldığı bölgemizdir.